24 Ocak'ta ilimizde meydana gelen deprem sonucunda hasar tespit raporlarında konutları, iş yerleri ve köylerde de ahırları yıkık, ağır hasarlı ve orta hasarlı raporu verilen afetzedeler için hak sahipliği süreci yarın başlıyor.
24 Ocak tarihinde Elazığ'da meydana gelen depremin ardından hasar tespit raporlarında konutları, iş yerleri ve köylerde de ahırları yıkık, ağır hasarlı ve orta hasarlı raporu verilen afetzedeler için hak sahipliği süreci yarın başlıyor. Elazığ AFAD Başkanlığı koordinesinde yürütülecek olan hak sahipliği sürecinde 15 Haziran Pazartesi gününden itibaren şehir merkezindeki 13 noktadaki okulun yanı sıra 3 ilçede kurulacak olan toplam 17 müracaat ofisinde başvurular kabul edilecek. Afetzedeler salgın sürecinin devam etmesi nedeniyle müracaat ofislerinde yoğunluk yaşanmaması için başvurularını Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaralarının son rakamlarına göre yapacaklar. Buna göre kimlik numaralarının son hanesi 0 ile biten vatandaşlar 15-21 Haziran, 2 ile biten vatandaşlar 22-28 Haziran, 4 ile biten vatandaşlar 29 Haziran 5 Temmuz, 6 ile biten vatandaşlar 6-12 Temmuz, 8 ile biten vatandaşlar 13-19 Temmuz tarihleri arasında başvuru yapabilecekler. Hak sahipliği başvurularının kanun gereği 2 aylık yasal süreç içerisinde yapılması gerekiyor. Buna göre 2 aylık yasal süre dışındaki başvurular kabul edilmeyecek ve süresine başvurmayan vatandaşlar hak sahibi olamayacak.